otuz birinci sorumuz verilen işlemin sonucu kaçtır demiş. Öncelikle şu parantez içerisindeki çıkarma işlemlerini yaparak düzenleyelim. Birden sıfır virgül iki çıkarırsak arkadaşlar birinci parantezimiz sıfır virgül sekiz olur. Yine birden sıfır virgül on beş çıkarırsak ikinci parantezimizde sıfır virgül seksen beş olur. Şimdi bunları getirip yerine yazalım. bir bölü sıfır virgül sıfır dört çarpı sıfır virgül sekiz paydaya da sekiz bölü sıfır virgül on yedi çarpı sıfır virgül seksen beş gelecek arkadaşlar. Düzenleyelim. Çarpma işlemi yaparsanız sıfır virgül sekiz bölü sıfır virgül sıfır dört olur. Payda işlemini yaparsanız şöyle seksen beş ile sekizi çarpalım. sekiz kere beş kırk, elde var dört, altmış dört, altmış sekiz. iki virgül atacağız. Şuraya gelecek. Yani çarpma işlemi sonucu altmış sekiz olur. altmış sekiz bölü altı nokta sekiz olur. altı nokta sekiz bölü sıfır virgül on yedi olacaktır. Şimdi bunları virgülden kurtarmak için yüzde genişletelim. Her ikisini de yüzde genişleterek düzenleyelim. Yüzde genişlettiğimiz zaman seksen bölü dört olur. Yüzde genişlettiğimiz zaman altı yüz seksen bölü on yedi olur. Bölme işlemlerini yapalım. sekseni dörde böldük yirmi. altı yüz sekseni on yediye böldük kırk oldu. Yine bölme işlemini yapacak olursak sonuç bir bölü iki olacaktır. Yani doğru cevabımız B seçeneği.